Merhaba arkadaşlar. Demokratik toplum yapısında yaşayan her birey kendine en uygun anlayışı benimseme ve hukuk devleti çerçevesi içinde örgütlenerek savunma hakkına sahiptir. Önemli olan benimsenen düşüncenin niteliği ve yaygınlığı değildir. Madem ki çok sessizlikten yanayız ve bireyin en doğal hakkının düşünme ve düşündüklerini bir baskı altında kalmadan açıklama özgürlüğü olduğuna inanıyoruz. Öyleyse karşıt düşünceleri dinlemeyi, eleştirilmeyi hoşgörüyle kabul etmeliyiz. Bu düşünce yapısında bir araya gelen biz Uluslararası Gençlik Topluluğu, üniversite ortamında her türlü düşüncenin özgürce tartışılmasına mikrofon tutmak istedik. Bu amaçla dört Mart'ta Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Sayın Erdal İnönü'yü, on yedi Mart'ta ANAP Genel Başkanı Sayın Mesut Yılmaz'ı ve yirmi altı Mart'ta Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Necmettin Erbakan'ı okulumuza davet ettik. Fakat çeşitli nedenlerle Erdal İnönü ve Mesut Yılmaz söyleşileri ileri bir tarihe ertelendi. Biz Uluslararası Gençlik Topluluğu olarak şiddetin ve baskının bir çözüm ve tepki aracı olarak sunulmasına karşıyız. Şiddetin şiddetle boğulamayacağını ve bunun özlemlediğimiz bireysel mutluluğumuzu yıkıma uğratacağını bilmeliyiz. Tepkimizi dışarı vurmak en doğal hakkımızdır. Ancak bunu şiddete başvurmadan yapmak zorundayız.
Unutmayalım ki hiçbir düşünce kimsenin tek elinde değildir. Yüzeysel tartışmalar çözüm değil, çözümsüzlüktür. Ve yine unutmayalım ki düşüncelerimiz ne olursa olsun birlikte yaşamak ve üretmek en büyük mutluluktur. Yaşam paylaşımla güzeldir. Sözlerimizi ünlü bir düşünürün şu sözleriyle bitirmek istiyoruz. Sizin gibi düşünmüyorum fakat düşündüklerinizi söyleme hakkınızı sonuna kadar savunuyorum. Şimdi Sayın Erbakan gelecekler.
Biraz daha. Beyaz perdemiz var mı? Beyaz bir tek uzak. Biraz daha yardım gelirse izliyor. Efendim, perde oraya kadar, oraya kadar. Orada bitiyor. Peki, o zaman mikrofon oraya kadar gidiyor. Sopanız nerede? Burada. Onu da şöyle koy bakalım. Tamam, hazır ol. Al. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin kıymetli gençlerini sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sözlerime başlarken önce mübarek bir Ramazan günündeyiz. Ramazanlarınızı tebrik ediyorum. Yine sözlerime başlarken bizleri buraya davet eden kulübünüzün yöneticileri arkadaşlarımıza bilhassa teşekkürlerimi arz ediyorum. Sizleri ziyaret ettiğimiz ve inanıyorum ki çok önemli bir temel meseleyi görüşeceğimiz böyle bir toplantıya koşup geldiğiniz, şu alakayı gösterdiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin gençleri sizden kendilerine hitap etmenizi bekliyorlar dedikleri zaman konuşulacak tabii çok konu var. Ancak ben bu konuların içerisinde en önemlisi, en temeli olarak gördüğüm, siz de televizyonlarda vesairede, gazetelerde artık adil düzen sözünü işitiyorsunuz. Siz elbette bir Ülkemizin en ileri üniversitesinde okuyan gençlersiniz. Herkes size ya şu adil düzen nedir? Bari hiç değilse sen biliyor musun dedikleri zaman elbette bu memleketin evladı olarak bu konuda fikir sahibi olmanızın çok faydalı olacağına inandığım için teferruat, günlük, aktüel, gelip geçici konuların üzerinde değil, böyle temel bir konunun üzerinde üniversitenin ve Türkiye'nin en kıymetli gençleri olarak size bazı açıklamalar yapmayı, yapılacak konuşmaların en faydalısı, en hayırlısı gördüğüm için mevzu olarak seçmiş bulunuyorum. Önce bu konunun büyük ehemmiyeti üzerine birkaç kelime söyleyerek konunun içine girmek istiyorum. İşte hepimiz komünizmin yıkılışını yaşadık. Komünizm niçin yıkıldı? Çünkü insanlığa saadet getirmesi mümkün olmayan bir düzendi de onun için. Çünkü komünizm temelde kuvveti üstün tutan bir zihniyetin sistemidir de onun için. Ancak ne var ki kuvveti hakkı değil, kuvveti üstün tutan bir diğer zihniyet de kapitalizmdir. Kapitalizm de yıkılmaktadır. Esasen komünizmle kapitalizm birbirinin temelde aynıdır. Bir ezen ezilen düzenidir. Aralarındaki tek fark komünizmde ezen güç siyasi güçtür. Kapitalizmde ise ezen güç ekonomik güçtür. Sermaye gücüdür. Yoksa netice itibariyle ikisi de bir ezen ve ezilen sistemidir. Bundan dolayıdır ki insanlığa ikisinin de saadet getirmesi mümkün değildir. Çok tabii olarak bir tanesi çökmüştür. Öbürünün çöküşü, iflası sunni olarak yürütülüyor. Çünkü yeryüzünde emperyalizm, siyonizm diye bir şuur var. Bu şuur, bu kapitalist metot vasıtasıyla altı milyar yeryüzündeki insanların hepsini sömürdüğü için bu sömürme aracının kaybolmamasına elinden gelen gayreti gösteriyor. Yani bir şerbeti, insanların haklarını bir şöyle kamışla içtiğini düşünecek olursanız bir insanın, kapitalist nizam bu emperyalistlerin, bu sömürücülerin bir nevi sömürme vasıtasıdır. Bu vasıtanın kaybolmasını istemiyor, sunni olarak destekliyor ve onu sunni olarak yaşatıyor. Ama unutmayalım ki kapitalist nizam ancak Başka insanları sömürerek, sömürüye dayanarak yaşayabilmektedir. Ama istendiği kadar tedbir alınsın, görüldüğü gibi o da çökmektedir. Şimdi ben kapitalist nizam nasıl çöküyor konusu içerisine girmek istemiyorum. Çünkü asıl konuşacağımız konu bu takdirde dağılır diye endişe ediyorum. İşte bütün insanlığın, madem ki komünizmden hayır gelmiyor, kapitalizmden hayır gelmiyor, öyleyse nasıl saadete ulaşacağız? İnsanlığı saadete götürecek düzen hangi düzendir konusu bugün bütün insanlığın konusudur. Hemen sizlere haber vereyim ki bu konuda tam yirmi beş yıldan beri en büyük, en derin çalışmalar Türkiye'de yapılmıştır. Bizim ilim adamlarımız tarafından. Ve bu konu sadece Türkiye'de çalışılmakla kalınmamış, bütün Batı ülkelerinin en ileri hem düzen uzmanlarıyla hem de ekonomistleri ve hukukçularıyla yıllardan beri seminerlerle tartışılmakta, daha geliştirilmektedir. Bu sebepten dolayıdır ki insanlık aradığı nizamı kavuşacak ve kurtulacaktır. Nedir bu nizam? İşte ben bu hususta ülkemizin en ileri üniversitesinin, Türkiye'nin en kabiliyetli, en seçkin evlatların okuduğu bu üniversitede kısaca anlatmayı bir büyük bahtiyarlık, bir büyük şeref sayıyorum. Bu açıklamayı yaptıktan sonra konunun içerisine giriyorum. Hemen belirteyim ki adil düzen bir bütün düzendir. İnsanlığa saadet getirecek düzendir, hakkı üstün tutan düzendir. İnsanlığın saadete kavuşması için beş şey gereklidir. Ben mesut olmak istiyorsam beş şeyin benim için temin edilmiş olması. Birincisi huzur ve barış. İkincisi hürriyet. Hür olmalıyım. Ancak ne var ki huzur ve barışın ve hürriyetin korunması için bir üçüncü şart daha lazımdır. O da adil bir devlet düzeni, adalet lazımdır. Baskı değil, kendi milletine hizmeti esas alan bir devlet düzeni lazımdır ki o devlet düzeninin temeli de adalettir. Dördüncü bir şart ise insanların refahıdır. İç barış olacak, insanların hürriyeti olacak, bu iç barış ve hürriyet korunacak, bunlar alt yapıdır. Gaye nedir? Refaha kavuşmaktır. İnsanlar insan gibi yaşamalı, refah içinde yaşamalıdır. Bu yeter mi? Yetmez bu dört tane şart. Bir beşinci şart daha lazımdır. O da insanların itibar sahibi olması lazım gelir. Bizim eski Osmanlıca'da kullandığımız tabirle izzet, şeref.
Bu da insanların saadeti için lüzumludur. Bundan dolayıdır ki insanların mesut olması için beş tane temel şart lazımdır. İşte adil düzen bütün bu şartları tanzim eden bir düzendir. yirmi beş yıldan beri Türkiye olarak iftihar edebiliriz ki şu anda da beş yüze yakın profesörümüz ve ilim adamımız bu konu üzerinde çalışmaktadır. Bunların detayları üzerinde. Böylece bütün bu beş sahada insanlığa saadet getirecek olan nizam nasıl bir nizamdır? Temel esaslarıyla matematik şekilde işlenmiş bulunmaktadır. Ben bugünkü konuşmamda size bütün bu düzenin içerisinde sadece ekonomik adil düzen bölümünü takdim edeceğim. Yoksa daha baştan ifade ediyorum ki düzen bütün bir düzendir. Çünkü insanlığın saadeti için sadece ekonomik düzenin yeterli olması kafi gelmez. Bütün düzenin bütünüyle saadet getirici bir düzen olması icap eder. Adil ekonomik düzen. Bugün hepimiz sömürülüyoruz. Adil ekonomik düzenin ne olduğunu anlamak için önce bugünkü düzenin hastalığını bilmemiz lazım. Bakın bugünkü düzen bir faizci kapitalist düzendir. Hele bunun Türkiye'deki tatbikatı yüzde yüz faizlerle tatbik ediliyor. Tam vahşi kapitalizmin ta kendisidir. Ve üstelik kapitalist düzenin şartlarına da uyulmamaktadır Türkiye'de. Aslında Türkiye'de bir başka düzen var. Bizim tabirimizle bu düzen çorba düzenidir. Yalnız bu düzen batıdaki faizci kapitalist düzenin taklidinden ilham alarak ortaya konup yürütülmeye çalışılan bir düzendir. Kapitalist düzen insanları beş tane mikropla eziyor. Bu mikrop tabiri ekonomiden bahsederken nereden çıkıyor? Çünkü mikrop neye denir? Hastalığa sebep oluyor ama gözükmüyor. Şimdi köy kahvesinde oturan bir kardeşimiz orada işsiz olarak oturuyor. Ve de tabii geçim sıkıntısı içindedir. Ekonomik güçlüklerin içinde oturuyor. Bu kardeşimize desek ki kardeşim bak seni bu kahveye sokan sebep nedir biliyor musun? Bugün Türkiye'de tatbik edilen düzenin mikropları.